İnsan cisimden ibaret değil. Hastalıklara baktığımızda organik hastalıkların yanında ruh hastalıkları dediğimiz farklı hastalıklar daha var. Onun için hem ruhumuzun hem cismimizin tatmin olacağı bilgi edinmelere ihtiyacımız var. Aklın nuru nasıl ki fununu medeniye ile, vicdanın ziyası da ulumu diniye ile olur. Aynı asırda yaşamış, birlikte yaşamış alimimizin ifade ettiği gibi. Üniversitelerde fen ilimleri, sağlık ilimlerini verirken sadece üniversitede değil, şu anda yaşadığımız sıkıntıların başında da belki sosyal bilimlere az önem verdiğimizden dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Halbuki bizim özellikle memleketimizin geçmişine bakarsak çok derin izlerimizin olduğunu göreceğiz. Erzurum'a gelirsek, Erzurum gerçekten büyük bir hazine. Yeraltı daha zengin. Çok dolu bir hazineye sahibiz ama kıymetini bilmiyoruz. İnşallah üniversite olarak biz bu kıymetli hazinemizden, çünkü hazinedekiler hiçbir zaman değerini kaybetmiyor, belki daha değerli hale geliyor. Ama biz onlardan istifade etmek için bu hazineyi teker teker sizlerle buluşturmak istiyoruz. İnşallah bu daha sonraki günlerde de devam edecek. Bu sene iki programımız daha var. Bu noktadan hem İstanbul'dan hem Kütahya'dan ve belki başka yerden gelen misafirlerimiz de var. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum.
Erzurum, İslam medeniyetine, İslam kültürüne çok büyük hizmetlerde bulunmuş bir şehirdir. Onu bir kelimeyle, bir cümleyle, bir kitapla anlatmak mümkün değildir. Bunun için Atatürk Üniversitesi özel olarak bütün bu şahsiyetleri tanıtmak için büyük bir gayretle çaba sarf ediyorlar. Bundan dolayı da Sayın Rektörümüze saygılarımı burada şükranlarımı arz ediyorum. Erzurum bütün ilimlerde, sadece sosyal bilimler değil, fen bilimlerinde de İslam medeniyetine çok büyük hizmetlerde bulunmuş bir şehirdir. Ben bu Erzurum'da yazılmış tıp kitaplarını, astronomi kitaplarını burada zaten arz edecek değilim. Zaten vakit de buna müsait değil.
Sosyal bilimlerde de çok büyük hizmetlerde bulunmuş. Tefsir sahasında, hadis sahasında, efendim, kelamda, tasavvufta, bunlarda çok büyük hizmetlerde bulunmuş bir şehrimizdir. Fakat biz bunları maalesef Erzurumlu olarak eskiden beri irdelemediğimiz için, üzerinde durmadığımız için bunları bilmiyoruz. Mesela.
Şair Çukurova için diyor ki, kundağımız kefen bezimiz. Çukurova toprakları mümbit, bereketli. Menderes Ovası da öyle. Samsun, Bafra hep böyle, Konya Ovası da. Erzurum Ovası da bir başka bereketli. İnsanı yönden bereketli. Kültür yönünden bereketli. Gerçekten çok mümbit bir kültür toprağımız var. Sayılmayacak kadar güzel insanlar bu topraklarda yetiştiler. Biz Erzurum Kalkınma Vakfı olarak her yıl en az iki defa bu güzel insanları, bu güzel büyüklerimizi anmak, yad etmek için anma toplantıları yapıyoruz. Yıllar önceydi, Osman Kemali Efendi'nin ismini duymuştum. Çok şey bildiğimi zannederdim Erzurum hakkında. Ukalalık etmişim. Osman Kemal Efendi ismini duyduktan sonra bir araştırma içerisine girdim acizane. Derken mesafeler kat etmeye başladım. Bu büyüğümüzü Erzurum'un Güllü Köyü'nde doğmuş, bu gönüller sultanını kendi insanına, kendi halkına nasıl anlatabiliriz diye düşündüm. Vesileler oldu. Bu iş için Ankara'ya gittim, İstanbul'a gittim, kitaplar aradım, karıştırdım. En sonunda güzel bir tevafuk oldu. Profesör Doktor Bilal Kemikli hocama bir telefon açtık. Allah razı olsun. Dedi ki memnuniyetle gelirim ve anlatırım dedi. Hoş geldiler, sefa geldiler dedik.
Osman Kemali Efendi'nin torunu eğitimci Sayın Gülay Ozan Hanımefendi de aramızdalar. Kendilerini konuşmalarını yapması için kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Osman Kemali Efendi bu Güllü köyünden, Erzurum'dan ayrılıp yollara düşüp Necef çöllerinde Halep, Mekke, Medine gibi yollardan sonra İstanbul'a gelmiş. Aradığı neydi acaba? O iki gözü ama ama kalbi Allah aşkıyla yanan bir kişiydi. O öyle bir aşkın içindeydi ki az gitti uz gitti derler ona. Bir masal gibiydi. O girdiği köylerde Allah'a davet eden, Allah'ın aşkını anlatan bir kişiydi.
Ve bir gün gördüğü rüyasının etkisinde kalıp onu İstanbul'da, Eyüp Nişanca'da, Muradiye Medresesi'nde yaşadığı zaman gerçekten işte o gün hak günüdür diyoruz. Çünkü o şadırvandan içeri girdiğim zaman der kendisi, Abdülkadir Belhi Hazretleri'nin yanına doğru geldiğini ve elini hafifçe şöyle alnına koyduğunu, besmele çektiğini ve Osman Kemali Efendi'nin on dokuz yıl önce görmüş olduğu bu rüyanın aynısının o şadırvanda gerçekleşmesi ve onun eteğine düşüp bayılması. İşte o zat Muradiye Medresesi'ndeki, şimdi bizzat gidip gördüğüm ve çok güzel bir medrese, Muradi Münzevi Hazretleri'nin de bizzat içinde yattığı bir medrese. Osman Kemali Efendi, Abdülkadir Belhi Hazretlerine şüphesiz ki biat etti. Tövbesini aldı ve işte o gün hak günü oldu. O gün kalbine iman yazıldı ve aradığı aşkı orada daha iyi buldu. Seyr-i sülüke çıktı. Sırat-ı müstakim yolculuğuna çıktı şüphesiz ki. Yoksa bir insan bu sızıntıları, bu mesneviyi, bu aşkı nasıl anlatabilir? İlim, irfan şüphesiz ki vardı yanında.
Aşkın beni rüsvayı cihan eyledi gitti. Yaktı ciğerim bağrımı, kan eyledi gitti. Efgan ne büyük hailmiş rah-ı talepte. Hep ehli talep geldi, figan eyledi gitti. Erbabı dili gör, ne talep var, ne emel var. Hak ile gelip hakkı beyan eyledi gitti. Canan yüzünün sırrını faş etmedi kimse. Erbab-ı sefa dilde nihan eyledi gitti.
Allah adını zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan ede Allah ana. Allah'ın adını anarak sözümüze başlayalım. Efendim, öncelikle Ervak heyetini kutluyoruz. Vefalı, sadık evlatlar.
Şunun baştan bilinmesi gerekir ki kamil insanlar görevlerini yapmışlardır, hizmetlerini ifa etmişlerdir, ömürlerini sürdürmüşlerdir ve gel emri olunca da Rahman'a kavuşmuşlardır. Onlar görevlerini yaptılar. Onların tanınmaya, tanıtılmaya da ihtiyacı yok. Ama bizim onları tanımaya ihtiyacımız var. Bizim kendimizi tamamlayabilmemiz, kendi kimliğimize kavuşabilmemiz için, kendimiz olabilmemiz için mutlaka ama mutlaka yaşadığımız şehrin manevi dinamiklerini tanımalıyız. Şehrimizin değerlerini tanımalıyız. Bu toprağı mayalayan, bu toprağın büyük ruhlarını tanımalıyız. Bu bakımdan Erbak yetkilileri bu sene gündemlerine Osman Kemali Efendi'yi aldılar. Umarım Osman Kemali Efendi'nin tanınmasına vesile olur. Osman Kemali Efendi hakkında ki büyük bir zattır, büyük bir ruhtur. Nurettin Topçu'nun ifadesiyle söyleyelim, bu tür insanlar büyük ruhlardır, büyük dağlara benzerler. Büyük dağı bir hakkın anlatmak, bir hakkın tavsif etmek mümkün değildir. Ulu dağları tam olarak anlatamazsınız. Ulu dağa baktığınız yerden bakar ve fotoğrafını çekersiniz. Ama o ulu dağın başka başka bakılacak alanları vardır. Dağcı olan kardeşlerimiz, dostlarımız bilirler. Akan başka başka dereleri ve suları vardır, ağaçları vardır, bitkileri vardır. Binaenaleyh bir konferans dahilinde bir ulu dağı, bir büyük ruhu, bir halkın bütün cepheleriyle, bütün yönleriyle tavsif etmek, takdim etmek mümkün değildir. O güç bendenizde yok. Bunu baştan ifade etmek isterim. Ancak iki temel husustan yola çıkarak Osman Kemali Efendi'yi dostlarıma arz etmeyi kendime görev tayin ettim. O da şudur, bu tür büyük ulu şahsiyetler iki şekilde aslında anlatılır. Bir, tarihi kimlikleriyle, tarihi geçmişleriyle anlatılır ki vesikadan yola çıkarak, kaynaklardan yola çıkarak bir tavsif yaparsınız. İki, fikri kimlikleriyle onları takdim edersiniz. Fikri kimlikleri de ortaya koydukları eserleridir, fikirleridir, düşünceleridir.